Herkese merhaba. Yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Livik haritasında oynadık arkadaşlar. İlginç sahneler var. İki kere aynı yerde vuruldum. Çok enteresandı. Ayrıca bir adam da bana bir küfretti. İnanamazsınız. Orayı da kestim arkadaşlar. Haydi videoya geçelim bakalım beğenecek misiniz? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an Livik'teyiz. Livik haritasında ve en popüler yer olan Midstein'e atlıyorum. Bakalım bizi neler karşılayacak Midstein'de. Ben squad oynuyorum. Ara sıra da dörtlü takım olarak otomatik eşleşmeye de giriş yapacağım. Eğlencemize devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi atladım. Şuradan bakalım gelen giden var mı? Gelen giden gözükmüyor. Ses duymadım. Evet, ateşleri duyduk. Hemen o tarafa doğru gidelim. O taraflar hareketli. Yani bir dürbün bulamadım. Scope yok. Şuradan bakayım. Artık olan scope'la idare edeceğiz. Evet, hemen o tarafa doğru bir bakalım ne var ne yok. Adamlar orada gibi gözüküyor. Evet, burada önümde. Önüm dolu. Adam burada gördüm. Evet, gördüm seni. Buradan bir uzamam lazım. Adam orada da var. Tepede de var. Şöyle de bir gönderelim. Evet, şuradan geliyor. Kaç kişi bilmiyorum. Ayak sesleri var. Gördüm. Onu da düşürdüm. Git basayım. Acil.
O tarafta da adam var. Hemen şuraya bakalım. Şu hemen baygını alalım. Kaskın maskın hiçbir şeyimiz yokmuş burada. Hemen şuradan bir yelek falan yenileyelim. O taraf dolu. Bot var. Bot mu adam mı tam bilmiyorum. Emin olmam lazım. O tarafa doğru bir bakalım. Adam. Evet. Bottu galiba, tam bilmiyorum. Şuradan mermimiz kalmadı. Mermi alalım. 4x severim. Bir de M7'miz var. M7'mizde holo var. Güzeldir. İdare eder. Şu taraftan bir ses duydum. Araç var. Motosiklet. Nerede? Burada. Adamın bir tanesi de burada. O da gitti. Saklandı. Bomba atmadım oraya bir tane. Oo, bakıyorum. Orada adamlar var. Botlar da var. Adam da var. Şuraya bir... O tarafta da adam var. Karla sıkıyorlar. Kar atladı. Oraya atladı adam. Botu aldım. Oraya paraşütle atladı adam. Gördüm onu. Şu tarafta da bir kar atışı vardı. Evet, sıkıyor. Tek atabilir. Tek atabilir. Benim şuradan çıkmam lazım. Şuradan sıkmam lazım. Karla sıkıyor. Adam burada. Önümde. Vuramadı. Şu botu alalım. Adam önümde. Dönmem lazım. Git. Önümde.
Tek değiller. Ya yapma be. Tekrar Midstein. Çok ilan var. Çok ilan var. Takım olarak. Oy oy oy. Çok ilan var. Çok ilan var. Şurayı almam lazım. Adam dibimde. Çok inan var. Geliyor. Basacak. Ama nerede şimdi? Yok. Burada değil. Karşıya geçti. Evet. Karşı tarafta. Geldi. O gitti. Alayım onu. Şu tarafa oynayacağım. Çok kötü. Adam orada. Arkadan oynayayım. Şuradan güzel. Adam önümde. Kaç kişi bilmiyorum ama bayağı bir ayak sesi var. Bir çıksam orada yatıyor. Gördüm onu. Hadi dürbün.
Evet, onu götürdük. Bakalım. Evet, aldık kili. Şimdi önümde 2 kişi, 3 kişi var. Şimdi şu dürbünü bir çıkaralım. Dürbünsüz oynayalım. Bunlar bana oynuyor. Geldiler. Oo, 2-3 kişiler. İşim zor. Bir tanesi gitti. Çekeyim onu. Öbür yukarıda. Öbür yukarıda. Bomba. O da gitti. Bu yukarıdaki saklanacak. Belli. Bombam yok ki atayım. Şunda bomba yok mu? Var. Tamam, güzel. Bir tane var. Evet, o da gitti. Burası temizlendi herhalde. Başka kimse yok. Tarafa doğru gidip. Yapma, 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 yapma. Ya çatıya saklanmayın ya. Çatıya saklanmayın. Çatıya saklanmayın ya. Bir bombam var. Çatıdaki kaldı. Gördüm çatıdakini. Onu zaten bitirmişler. Baymışlar onu. Şuradan araç alayım. Araç alayım gideyim.
Nerede var? Aa, yukarıdalar. Orada hala adam var. Bakayım nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Gözükmüyor. Ama burada bir adam var yani. Bunu duydum sesini. Evet orada. Evet o da tamam, gidelim. Şu tarafa doğru uzayalım. Hala M4 bulamadım ya. Benim acil M4'e ihtiyacım var. AK ile bir yere kadar. Bir dakika, paramız var mı? Paramız bayağı varmış ya. M4 alalım. Uzun şarjör, 50'lik şarjör alalım. Bir de uç alalım. Evet, lootumuz güzel. Şimdi şöyle yapalım. 6 yatalım. Şunlar bizim işimize yaramıyor. Evet. 60. Bir dakika, adam var. Adam var. Adam var, adam var, adam var hemen. Sağlık dönelim. Ben şuradan bir... Ya yapma be. Olacak iş değil ha. Vallahi yine dördüncü olduk. Evet arkadaşlar. Üçüncü Livik atlayışım. İkisinde maalesef başarılı olamadık.
Uçaktakiler teravihine gidip geliyor. Nein.
Dördüncü olduk. İkisinde de hep arkadan vurulduk ya. Öbür birincisinde adam düşmedi.
La
İkincisinde mermi alırken öldük. Şimdi gelelim. Üçüncü Midstein'e atlayışımız. Bakalım. Bir win alamadık. İnşallah bunda win alırız ya. Benden önce atladı. Şu kapıdan gireyim. Hemen biraz lootlanıp o adama basmamız lazım.
Büyük ihtimal taşın arkasında. Sanki buradan geliyor ses. Orada yok. Göremedim. Nereye saklandın? Evet gördüm. Atladı. Nasıl düşmedin? Aha.
Ananı ananı çağıracağım şimdi seni, bekle.
Oğlum yatsana lan aşağı, ne küfür ediyorsun?
Çağıracağım şimdi seni, çağıracağım, bekle.
Küfür ediyorsun lan ölünce. Ha? Manyak. <laughs> Arkadaş ben anlamadım bunları ya. Adam ölünce küfür ediyor ya. O tarafta adam var. Bakalım o tarafa doğru. Sesi duyduk. O abiler yatıyor. Ama o tarafta başka adam var galiba ya. Yanlış mı gördüm? Oradan bir ses duydum. Ya şu arada şunu değiştirelim ya. Çok kötü. Evet. O tarafta adam var. Gördüm. Gördüm, gördüm. Gördüm. Yapma, yapma işte, yapma. Ulan o ölmemiş ya. O ölmemiş. Ben onu öldü diye biliyorum ya. Sağlık olsun. Kaldırmadalar büyük ihtimalle. Beni orada vurmuşlardı çünkü.
Please recall me. Got it. Marked a location. Marked a location.
Burada.
Awesome.
Adam var.
Çok güzel. O taraf dolu. Granus tarafı.
I'm recalling a teammate.
Arkadaşı kaldırıyor. O tarafa doğru oynayacağım, Granus'a doğru.
Thanks.
Şu taraftalar. Önümüzdeler adamlar. Tepede de adam var. Tepe oynayacağım. Önümde.
I got supplies.
Gitti. Şurada adam var.
Awesome.
O da gitti. <clears throat> Karşıya sis atmışlar. Şöyle mühimmat alalım. Adam geliyor. Araç geliyor. O da gitti. Başka burada adam geliyor. Adam önümde. Evet, o da gitti. Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Sis atmam lazım. Sis sis. Sisim yok. Varmış.
I got supplies.
Görünmüyor. Ha, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Geliyor.
I got supplies.
Gelsin. Kaçtı. Aa, bayıldı gitti. Arabaya binip gidelim. Burada adam var.
Awesome.